Yine güzel bir kısa videodan herkese selamlar. Amerika'da böyle genelde büyük araçlar tercih ediyorlar. Benzin burada çok pahalı olmadığı için genelde işte böyle büyük motorlu, iri yapılı, yüksek araçları tercih ediyorlar arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi Amerika'da Amerikan araçların haricinde en çok tutulan araçlar Japon araçlar arkadaşlar. Toyota'lar, Nissan'lar, Honda'lar her zaman bakın Nissan, Nissan. Tabii ki Amerikalıların kendi araçları var. Yine bir Toyota, Chevrolet'ler, Nissan. Yani Amerika'da ekseri böyle büyük motorlu araçlar tercih ediyorlar. Aynı işte gördüğünüz gibi kocaman bir Chevrolet. Bakın Toyota, Toyota, Chevrolet, Ram bizim Ducato'lara benziyor. Yine Nissan'ın V sekiz motorlu bir aracı Titan. Şu da Ford'un kasası. Ben çok beğendiğim bir kasa. Nasip olursa bu araçtan e, ileriki tarihlerde almak istiyorum. Nasip. Yine bir Nissan, Honda ve yine bir Nissan. Nissan'ın büyük ciplerinden muhtemelen V sekiz motor. General Motor, Nissan, Nissan. Amerika'da Japon arabaları e, Türkiye'deki Tofaşlar gibi, e, Renault'lar gibi bir şey. <laughs> Evet, Toyota, bir Kore arabası, Ford işte. Bu kasadan nasip olursa alacağım. Kısmet, olur olur. <laughs> Amerika Miami'den herkese sevgiler dostlar.